Videosunu bulduysak e, Çağla, ona da bakalım. Bulunca bana haber ver. T K P'nin İmamoğlu'nun e, buldum videoyu, tamam. T K P'nin İmamoğlu'nun olası adaylığı neticesinde alacağı tavır henüz belli midir? Tabii ki e, T K P ve becerebilirse herhalde, ben T K P'li değilim. E, buraya çağırır sorarız ama e, ben Ekrem İmamoğlu'nun, yani bir sol parti Allah aşkına Süleymancılarla Süleymancıların adayına evet bu olsun der mi, gözünüzü seveyim. Yani bana göre tip de diyemez, dememeli. E M E P de diyemez, dememeli. Sol parti de demez. Yani bir araya gelmeleri belki e, mümkün olur. Sembolik bir aday olur ama aday olur. Şimdi bakın iki İsmail nasıl kapışmış. E, iki İsmail'in nasıl kapıştığını görmek için bunu haber muhtevasında olduğunu bize e, telif atmayacakları şekilde e, görelim. E, önce beni kenarda tutarak kısacık gösterir misin videoyu? Bakın Saymaz, Saymaz ile e, şeyin e, ne denir ona? E, Saymaz'la e, Küçükkaya'nın ekranda, Halk T V ekrandaki kavgası. Daha bunlar iyi günler. Göreceksiniz. Evet.
İletmiş yönetmenime, o da bana aktardı. M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir'in bir tweet'i üzerinden. Tabii Sayın Özdemir sosyal medyada bir tweet paylaşımı yapmış. Sadece şunu ifade etmek isterim. Ülkemizi gerçekten çok seviyoruz. Devletimizi çok önemsiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, onun kurucusu Atatürk'e. Arkadaşlar o Hüdapar sesini bir alır mısınız? Sabah bir soru gelmişti. Bu anayasaya bağlıyız. İsmail Saymaz da böyle. Asla, yani daima demokrasiye inanıyoruz. Daima özgürlüklerden yanayız. Haktan, hukuktan, anayasaya bağlıyız. Onu da ifade etmek isterim. Hiçbir zaman sokağa davet etmedik. Asla, değil mi? Öyle bir şeyimiz yok.
Bu açıklama yapmaya gerek var mı? Şimdi kendinden şüphen var mı?
Şöyle, halk merkezinden yok asla.
Kendinden ya da benden şüphen var mı? E yok o zaman.
Ama izleyenlerimize iletişim.
Yok, bir siyasetçi. Ama ne önemi var? Bir siyasetçi istediğini söyleyebilir, eleştirebilir. Saygı duyuyoruz. Ee, bir siyasetçinin her söylediğinin e, doğru olacağı diye bir hüküm de söz konusu değil. Cevap vermeme hakkımı kullanabiliriz.
Ama şöyle, bu, buna da çok saygı duyuyorum. Sen benim konuğumsun. Şöyle, konuklarımın söz söyleme özgürlüğü için her türlü bedeli ödemeye hazır bir insanım. Hı hı. Ama şöyle, aynı zamanda milyonlarla etkileşim halinde olduğumuz için etkileşim halinde bir mesaj geldiyse bunu da halkla iletişim açısından bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Sana da saygı duyuyorum. İzleyenime de.
Yani şu, e, anladım, biliyorum.
Esma'dan bilgi geldi de bir dikkatinizi çek.
Ancak şu değil, benim hakkımda bir siyasetçinin gerçekle bağdaşmayan, temelsiz e, suçlamalarına e, yani ister, cevap vermek zorunda değilim.
Canlı yayındasınız dedi.
Bunu da cevap vermek zorunda değilim.
Yok, sana zaten soru sormadım.
Çünkü e, bana yap, yapışmayacak e, ve e, yani toplu, e, halk kantarına vurduğumuzda ağırlığın benden yana olacağı ithamlar diye düşünüyorum. Ancak bunu yayına taşımanın da manasının olmadığını düşünüyorum.
Şöyle, şöyle bir şey var. Şimdi meselenin pek çok boyutu var. Şimdi senin söylediklerine de bir başkası katılmak zorunda değil. İsmail Öz Tamam, İsmail Özdemir de katılmak zorunda değil.
Ben kimseye itham etmiyorum ki.
Ama Halk T V merkezinden bana geldiği için Esma göndermiş ya, bu dikkatinizi çeksin diye söylüyor. Sana sormadım ki çünkü bu muhatabı sen değilsin bence. Hani ayrıca da yapabilirsin ama izleyenlerimin de kafasında bir şey kalmasın. Çünkü biz de aynı zamanda hani etkileşim halindeyiz ya.
Ya sana saygılıyım ama her tweet'i ekrana getirmek ya da ona yanıt vermek zorunda değiliz yani. Benim yani senin hakkında da başkalarının hakkında da bir sürü şey geliyor.
Var var.
Yani oturup yani Halk T V merkezine bu gelmiş diye cevap vermeliyiz.
Zaten söylemedim ki. Ne söylediğini, ne söylediğini de aktarmadım zaten.
Peki.
Hani genel bir yorum yapma. Şimdi İsmail Saymaz'ın
Evet arkadaşlar. Saymaz ve Küçükkaya sonunda birbirine girdi. İsmail'in haklı olduğu, Saymaz'ın haklı olduğu tarafa geçelim. Bunun lütfen şeylerini de K J'lerini de koyalım. Çünkü bu çok önemli. Küçükkaya hayatında kendi dışında kimseye, kimseyi düşünmediği için bir eli A K P'de ve bir eli Ekrem İmamoğlu'nda ve aslında Halk T V'yi doğrudan yöneten kişi olduğu için şey adına e, iktidar ve İmamoğlu adına Halk T V doğrudan yöneten kişi olduğu için herkesi satar. Dolayısıyla İsmail'lerden biri diğerini sattı, Saymaz'ı sattı. Hem de ekranda sattı. Benim kafama silah dayasanız ben arkadaşımı üstelik de kendi sahasında bu duruma düşünmem. İnanılmaz bir şey. Hayatım gerginlik değil. Açıktan bir kavga. Bu kavga kavga. Bunlar kuliste yumruk yumruğa birbirine girecekler yakında daha. Yakında İsmailler yumruk yumruğa. Dolayısıyla Çağla çok efendiden başlıklar atıyor. Bir şey yok. Ekranda ancak bu kadar olur. Ki İsmail birbirinin ağzını burnunu kıracak kadar birbirinden nefret ediyor. İsmail Saymaz'ın Sözcü televizyonuna gitmesinin nedeni Küçükkaya'nın olağanüstü paralar alması, kanalı yönetmesiydi. Bunu herkes biliyor. Sorun şu, bunlar benim umurumda değil. Halk T V kim adına çalışıyor da İsmail bunları söylüyor? İsmail Küçükkaya diyor ki aman arkadaşlar ben ifade özgürlüğüne saygılıyım. Halk T V merkezi söyledi. Aman arkadaşlar bilmem ne. Bakın ne demiş. Sayın Küçükkaya, siyasi haberleri kamuoyunda kargaşa yaratan, iç çatışmaya çağrı yapan yalanlarla her konuda haber yorum adı altında konuşan İsmail Saymaz'dan mı adalet öğreneceğiz? Yoksa sabırla bekleyip adalet kurumlarından mı öğreneceğiz? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kendisini kurtarmak için arkadaşını satan bir adamdan söz ediyoruz. Allah aşkına bu tweet'i ekrana getirip İsmail Saymaz'ı hedef gösterip benim bunlarla alakam yok demenin neresi mertçe? Neresi mertçe? Adam hakkında söylediklerimin belgesi bu. Halen neden zırt pırt Mersin'e gidiyor açıklayamıyor. Oraya onu kim getirdi açıklayamıyor. Fethullahçı adamı ondan sonra yayına çıkan neydi herifin adı? E, Fethullah davasından yargılanan herifi e, açıklayamıyor. Ekrem bilmem ne açıklar. Açıklayamıyor. Nasıl bir karanlık ilişki birbirlerine düşüyorlar. Müstahak demiyorum ben izleyiciye ama bunlara müstahak. Dönelim Saymaz'a. Saymaz o kadar büyük hatalar yaptı ki arka arkaya bu İsmail Küçükkaya'nın diline düşecek duruma geldi.
Çünkü Ekrem İmamoğlu'na iradesini o kadar devretti ki, Ekrem İmamoğlu'nun tatil, tatil çantasının içindekilerden biri oldu ki, bugün İsmail Saymaz, e, İsmail Küçükkaya gibi beşinci sınıf bir gazeteci, onuncu sınıf bir adama ekranda teslim oldu. Ona tezgah kurmuşlar işte. Şimdi öyle bir duruma geldi ki aslında Küçükkaya Saymaz'a sen yarın tutuklanacaklardan birisi olursan ben bu işin içinde yokum diyor. Ve e, o kadar tetikçi olunduğu zaman kendini savunamaz hale geliyor. Ve diyor ki halkın kantarında kendimizi tartalım falan. Ya ortada bir halk yok ki kantarında kendimizi tartalım. İçeri giren unutuluyor. E, biz de kaç gündür e, dalgınlıktan Suat'ı unuttuk ama bize düşmez aslında, size düşer. Haber merkezindeki arkadaşların birbirine nasıl girdiğini hepimiz biliyoruz. Bunu niye söylüyorum? Şimdi sen kalkıp da Ülker'in gezisine gidersen, Ülker'in çikolatalarını yiyip çikolatalarını paylaşırsan, Ekrem İmamoğlu da seni çikolata yiyen adam muamelesine indirger. Bak İsmail Küçükkaya bunları sinsice yapıyor. Binali Yıldırım'la Ömer Çelik'le olan ilişkileri halen sürüyor. Bir İsmail Küçükkaya'yı topluma nasıl pazarladılar? Doğan Şentürk'ün, yani e, Fox T V'nin genel yayın yönetmeninin yatacak yeri yok benim arkadaşım. Bu Küçükkaya'yı oraya koyarak topluma en büyük ihaneti bizim Doğan yaptı. Çok da namuslu adamdır. Çünkü bu İsmail Küçükkaya'nın Akşam Gazetesi'ndeki yazdığı yazılara bakın. İsmail Küçükkaya'nın yediği nanelere bakın. Cafer onu Londra'ya götürüp gezdiriyordu. Buraya koydu. Hükümet adına koydu. Hükümet istediği için koydu. Saymaz deneyimsiz olduğu için, kurt olmadığı için böyle. Şu e, Türkiye'nin kurtarıcısı Ekrem İmamoğlu'nun şeylerini bir görelim. E, başvurusunu görelim. Haydi bakalım.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.